Çanakkale, Anadolu topraklarının kuzeybatısında yer alan, hareketli ve köklü tarihiyle dikkat çeken bir kenttir. Asya ve Avrupa kıtalarının topraklarında kurulmuş olan şehir, tarihi boyunca birçok uygarlığın yerleşim yeri olmuştur. Şehrin toprakları Osmanlı İmparatorluğu ile İtilaf Devletleri arasında gerçekleşen ve Türk tarihinde büyük bir öneme sahip olan Çanakkale Savaşı'na sahne olmuştur. 1915-1916 yılları arasında Gelibolu Yarımadası'nda deniz ve karada yapılan büyük mücadeleler sonucunda İtilaf Devletleri Türk kuvveti karşısında yenik düşmüş ve bu zafer Türk tarihinde önemli bir yer edinmiştir. Çanakkale'nin bulunduğu bölge birçok kültürün yaşadığı bir yer olmuştur. İnsanlığın yerleşik hayata geçmesinden tarihi çağların başladığı döneme kadar önemli uygarlıklar burada varlık göstermişlerdir. Tarihin hızlı akışında bin yıllar boyunca farklı ellerde yoğrulmuş olan bölge, bu kültürlerin izlerini mimarisi ve yaşam kültürüyle yansıtmaktadır. Çanakkale, iki kıtanın toprakları üzerinde kurulmuş bir şehir olduğundan iklim özellikleri bakımından çeşitlilik göstermektedir. Şehrin güneydoğusunda bulunan Kaz Dağları 1994 yılında Milli Park statüsüyle koruma altına alınmıştır. Şehrin %55'i ormanlar ile kaplıdır. Bol yağıştan dolayı zengin bir bitki çeşitliliğine sahiptir. Bu açıdan birçok bitki bilimcinin ilgi odağı olmuştur.
Kısaca Gelibolu Yarımadası Tarihi Milli Parkı, Babakale, Troya Antik Kenti, Kaz Dağları, Asos Antik Kenti, Bozcaada ve Gökçe Adası'yla Çanakkale'yi mutlaka gezilip görülmesi gereken bir yer olarak söyleyebiliriz. Videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı, yeni gelecek gezi videolarımı kaçırmamak için abone değilseniz abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.